Merhaba arkadaşlar. 10. Sınıf İngilizce 1. Dönem 1. Ertelenen yazılı için bir çalışma hazırladım sizlere. Hadi gelin hep birlikte bakalım buna. İlk bölümde gördüğünüz gibi fill in the gaps in the simple present tense. Simple present tense geniş zaman demekti. Benim size küçük bir tavsiyem, present tense past tense olur ya da işte ne bileyim present continuous tense olur, fark etmiyor. Hangi zaman ya da hangi konu olursa olsun sınav esnasında hemen kağıdınızın ufacık bir kenarına şöyle bir kutucuk yapın ve içine kuralı yazın. Bunu yapmamızın sebebi, kuralı bilseniz dahi yaptığınız esnada kafanız karışabiliyor, başka bir kuralla karıştırabiliyorsunuz. Ama yazılı bir şekilde burada bulunursa aynı defter varmışçasına bu sefer karıştırdığınız anda buradan kontrol edip çok rahat doğru cevabı yazabilirsiniz. Hadi hemen hatırlayalım. Simple present tense deyince biz özneleri ikiye ayırıyorduk. Hatırladınız mı? I, you, we, they birinci grup, bir de çoğul öznelerim vardı. İkinci grupsa he, she, it özneleriydi. Hatırladık mı? Bir de tekiller vardı tabii ki bu grupta. Simple present'a kuralına göre eğer öznem I, you, we, they'den herhangi birisi ise fiilim hiçbir ek almazdı. Yalın haliyle, olduğu haliyle yazardık. Ama eğer benim öznem he, she, it'ten biri ise fiilim S takısı alırdı. Bazen tabii bu fiile göre değişiklik gösteriyor. S, ES haliyle ya da IES haliyle değişkenlik gösterebiliyordu. Peki ya olumsuz olursa bunu da söyleyelim. I, you, we, they öznelerinde simple present'ta, olumsuzda do not ya da kısaltılmış haliyle don't kullanırdım. He, she, it öznelerinde ise doesn't kullanırdım. Ya da does not uzun hali, hatırladık. Şöyle bir durum vardı. Don't ya da doesn't kullandığımızda, yani olumsuz olduğu zaman fiilim, arkasından gelen fiilim herhangi bir ek almazdı. Özellikle doesn't için buna yıldız koyuyorum. Çünkü normalde S takısı alıyor ama doesn't yani olumsuz geldiğinde herhangi bir ek almıyor. Bunu unutmayalım. Soru için de söyleyelim. Yer bırakmamışız ama hemen şurada kenara köşeye sığdırırız. I, you, we, they öznelerinde soru soruyor isek baş kısmına, hatta şuraya yazalım, do kullanırdık. Do ile başlardı. He, she, it'ten birinde ise does kullanırdık. Kuralımı bu şekilde yazdım. Biliyorum. Hemen bilgim tazeyken yazdım ki unutmayayım diye. Hadi gelelim şimdi bu kuralları buraya uygulayalım. Dikkatinizi çekerse sadece simple present ile doldurun dediği için cümlelerin anlamına bakmamıza gerek yok. Ancak deseydi ki simple present ve present continuous ile birlikte, yani ikisini karışık şekilde doldurun deseydi, o zaman cümlelerin her birinin anlamına bakmamız gerekiyordu. Özellikle de zaman belirten ifadelere. Ama burada öyle bir gerek yok. Sadece bakacağım şey özne, fiil, özne, fiil. Bu kadar.
Hemen öznemi buldum. My uncle, benim amcam ya da benim dayım. Yani ben bunun için he öznesi diyebilir miyim? Bir kişi değil mi? Peki ben he'de hemen kuralıma bakıyordum. He'de olumlu cümlede S takısı getiriyordum. O zaman fiilimi yazıyorum. S takısı getireceğim ama sonu CH ile biten fiillerde S haliyle değil de hatırlarsanız ES haliyle geliyordu. My uncle teaches chemistry at university şekli bizim için doğru ifade. İkiye geldi. My father and I. Öznemi buldum. Benim babam ve ben. Yani we midir? Biz değil mi? Babam ve ben biz. Hemen bakıyorum. We öznesinde fiilim hiçbir ek almazdı. Bunun anlamı şu. Parantez içerisinde gördüğünüz fiili aynen yazıyorsunuz. Ek getirmiyorsunuz, götürmüyorsunuz, hiçbir şey yapmıyorsunuz. Doğru cevap bu kadar. My father and I go fishing every weekend. 3'e geldim. Özneme hemen baktım. I. I öznesinde bakıyorum. Hiçbir ek almayacak. Ah, hemen dikkatimi çekti. Not var parantez içerisinde. Hem fiil var hem not var. Not'ın anlamını biliyoruz artık. Olumsuz yap diyor. O zaman I öznesinden olumsuz neyle yapıyormuşum? Bakın hemen kuralıma baktım. Don't'la yapıyormuşum. Genelde yanlış, sıkça yanlış yaptığınız şey bunu böyle yazıp bırakıyorsunuz. Hayır, bu kesinlikle yarımdır ve ben kendi öğrencilerime yarım puan dahi vermiyorum böyle bir durumda. Tamamını yazması gerekiyor. Not kısmını yazdım don't'la present tense'e göre. Fiili de mutlaka yazmam gerekiyor. Aksi takdirde cümle yanlış, eksik olur. I don't speak Chinese or Russian. Bu arada don't'tan sonra gelen fiille hiçbir ek almadım. Dörde geldim. İki tane boşluk var ve sonunda bir soru işareti var. Yani soru cümlesi. Özneme baktım, öznem Jack. Yani he öznesi midir, değil mi? Ya da she, cinsiyetini bilmiyor da olabilirsiniz. Tek bir kişi yani önemli olan. Baktım he ya da she'de soru cümlesinde ne kullanıyordum? Does kullanıyordum. Does'ı yazdım ve parantez içerisindeki fiilimi kullanacağım. Soru cümlesi olduğu için fiile hiçbir ek eklemeyeceğim. Aynen olduğu şekliyle yazıyorum. Does Jack read a newspaper every day? Soru cümlem. 5'e geldim. My best friend. Benim en iyi arkadaşım. Öznem bu. Cinsiyetini bilmediğim için he de olabilir, she de olabilir değil mi? Yani ikisinden bir, erkek ya da kız. Geldim hemen kuralıma bakacağım. Ne yapıyordum? He ya da she'de S takısı geliyordu. Peki devam ediyorum. Ah, fiilime baktım. Bu be fiili B yani bes haliyle yazılmıyordu hatırlarsanız. Hemen şuraya yazayım. Be'nin simple present tense'te geniş zamanda kullandığım 3 farklı formu vardı. Bunlardan birincisi am, ikincisi is, üçüncüsü ise are'dı. Hatırlayalım, am I ile birlikte kullanılıyordu. I am, is, he, she, it ile birlikte kullanıyordu. Are ise you, we, they ile birlikte kullanılıyordu. Bu durumda ben be'yi be haliyle kullanamam. O üç formdan birine dönüşmesi lazım. Özneye göre seçeceğim. He ya da she, cinsiyetini bilmediğim için.
Hangisini kullanırdım onunla? Is'i kullanırdım. Bakın, böylece my best friend is helpful cümlesini ortaya çıkarıp doğru bir cevap vermiş olduk. 6'ya geldim. Where soru cümlesi, gördüğünüz gibi iki boşluk var, soru işareti var ve öznem Serap, yani she. She'de ne yapıyordum soru cümlesinde? Does kullanıyordum. Parantez içerisindeki fiil herhangi bir değişikliğe uğramadan aynı haliyle yazıyordum. Where does Serap live? 7'ye geldim. Yine soru cümlesi, iki boşluğum var, soru işaretim var. You öznesi. You öznesiyle hemen bakıyorum. Do ile kullanılıyordu. Hemen ilk boşluğuma yazdım. İkinciyi hatırlarsanız hiçbir değişiklik olmadan aynısını yazıyorduk. Soru cümleleri bu anlamda bence diğerlerine göre daha kolay. Evet, diğer bölümüme geldim. Uzunca bir reading parçası var ve buna bağlı olarak sorular var. Önce reading'i okuyalım ve yavaş yavaş çevirelim sizlerle birlikte. Umut is a university student in Istanbul. Umut İstanbul'da üniversite öğrencisi. He is going to be a science teacher. Fen bilimleri öğretmeni olacak. He is 22 years old. 22 yaşında. He is from Erzincan, Erzincanlı. He lives with his friends in Istanbul. İstanbul'da ailesiyle yaşar. He gets up at 7 o'clock every weekday. Her hafta içi gün saat 7'de kalkar. First, he washes his face. Önce yüzünü yıkar. Then, sonra ne yaparmış? He gets dressed, giyinir. After that, he has breakfast at about 20 past 7. 7'yi 20 geçe civarında kahvaltı yapar. He goes to school by bus. Okula otobüs ile gider. Classes started at quarter past 8. Dersleri saat 8'i çeyrek geçe başlar. He has 5 class hours a day. Bir günde 5 saat dersi var. He usually has science subjects like maths, physics, chemistry or biology. O genellikle matematik, fizik, kimya ve biyoloji gibi dersleri görür. He eats lunch in the school canteen with his classmates. Okulun kantininde sınıf arkadaşlarıyla birlikte öğle yemeği yer. His favorite subject is biology because he has a special interest in living organism. Onun en sevdiği ders biyoloji çünkü onun yaşayan organizmalara karşı özel bir ilgisi var. He also likes playing the guitar and singing. Ayrıca gitar çalmayı ve şarkı söylemeyi sever. He thinks school is a great place for learning new things and making good friends for life. O aynı zamanda şunu düşünüyormuş. Okul yeni şeyler öğrenmek için ve hayatta iyi arkadaşlar edinebilmek için harika bir yer olduğunu düşünüyor. In the evening he has dinner with his friends. Akşamları arkadaşlarıyla birlikte akşam yemeği yer. After that they usually surf the net for their projects. Akşamları daha sonra genellikle projeleri için internette dolaşır.
They go to cinema or theater from time to time. Zaman zaman sinemaya ya da tiyatroya gider. Finally, he goes to bed at 11 p.m. Son olarak da yatağa gece 11'de gider imiş. Peki, what does Umut do? Umut ne yapar? Aslında burada şunu soruyor. Umut'un genelde ne yaptığını sormuyor gençler. Hatırlayalım. Mesleğini sorarken de bu ifadeyi kullanırdık. Yani what is Umut's job şeklinde de sorabiliriz ya da bu haliyle what does Umut do şekliyle de sorabilirdik. Umut'un mesleğini soruyor. Hemen şurada ilk cümlede bunu söylemişti hatırlarsanız. Umut is a university student. Hemen biz de cevabımızı yazalım. İkiye geldim. Where does he live? O nerede yaşar diye soruyor. Hemen bakalım. Şu cümlede buldum onu. He lives his friends in Istanbul. O aile arkadaşlarıyla İstanbul'da yaşar demişti. Bunu ben az önce çevirirken ailesi diye çevirmiş olabilirim. Emin değilim. Sanki şimdi okuyunca tekrar yanlış çevirdim gibi hatırladım. Neyse, eğer öyle bir hatam varsa aşağı yorumlara yazarsınız. Düzeltiriz onu. Arkadaşlarıyla birlikte İstanbul'da yazıyor. İsterseniz bu cümlenin aynısını buraya yazın ama ben o kadar yerim olmadığı için sadece o İstanbul'da yaşar cevabını vereceğim. Ve diyeceğim ki he lives in Istanbul. Üçe geldim. How does he go to school? Okula nasıl gider? Ben bunu görmüştüm. Cümleyi de buldum. He goes to school by bus. Okula otobüsle gider. Hemen aynı cümleyi yazabilirim. Dörde geldim. What are his favorite subjects? Onun favori dersleri ne diye sormuştu. Hemen bunu söylemişti. Burada bir tanesinden bahsetmiş ama burada birden çoğunu sormuş. Hemen bakalım. Burada biyoloji olduğunu söylemiş. Sanırım şunların hepsini almamızı istemiş. Ama burada en sevdiği ders olarak bunu gösterdiği için hemen bununla cevaplayalım. Onun en sevdiği ders biyoloji. Bakın cümle olarak yazabiliriz. Ve son olarak what time does he sleep? O saat kaçta uyur diye söylemiş. Bu son cümlemizde vardı hatırlarsanız. He goes to bed at 11 a.m. PM özür dilerim. Hemen diyelim ki isterseniz bu cümlenin aynısını da söyleyebilirsiniz. He sleeps. Ben sleep'i kullanacağım soruda o kullandığı için. At 11 p.m. Böylelikle parçaya göre soruları cevaplandırmış oldum. Geldim bir diğer bölümümüze. Classify the given words in the box. Kutudakileri gruplandıracağız. Nedir? Places at school. Okuldaki yerler. Yer isimleri, oda isimleri olabilir. School subjects, ders isimleri. Daily routines, yaptığımız günlük rutinler, kalkmak, giyinmek, dişleri fırçalamak gibi. Celebrations ise kutlama ile ilgili kelimeler. Peki bakalım başlayalım. Have dinner, akşam yemeği yemek. Hangisine girer sizce gençler? Tabii ki günlük rutinimize girer değil mi? Have dinner. Hemen gruplandırdım. Art room, sanat odası ya da görsel sanatlar sınıfı şekliyle de çevirebilirim. Bu okuldaki bir yerdir değil mi görsel sanatlar? O yüzden hemen o gruba yazdım. Bir diğerine geldim. Science, fen bilimleri. Hangisi olacaktır? Ders ismi tabii ki değil mi? Bir diğerine geldim. Wedding ceremony, düğün. Düğün töreni ya da bu bir celebration'dır değil mi? Kutlama. Careers education, kariyer eğitimi ya da ne diyoruz biz buna? Kariyer eğitimi diyoruz. Farklı da bir şey söylemiyoruz çok fazla. Bu da bir derstir değil mi? Ders ismidir. Belki sizin şu an derslerinizde yok ama vardır ders isimlerinde. Hemen onu da ders ismi olarak yazdım. Şöyle education. Wake up, uyanmak, kalkmak günlük rutinimize giriyor. Library, kütüphane, okulda bir bölüm tabii ki. Gifts, en sevdiğim şey hediyeler. Kutlama grubuna girecek. History, tarih, ders ismi. Staff room, zaten room'dan bunun bir bölüm olduğunu biliyoruz ama personel odası demek. O da okulda bir yer. Read a book, kitap okumak günlük rutindir değil mi? Candles, mumlar, kutlamada en çok kullanılan şey hatta neredeyse. Birthday, doğum günü. Bu da kutlama ile ilgili bir kelime. Gym, spor salonu, okuldaki bir bölüm. Ve maths, matematik, ders ismi tabii ki. Böylelikle her birini dörder, bir tek bunu üç tane yazmış olduk, gruplandırmış olduk. Geldik sonuncusuna, match the question with the correct answer. Sorularla cevapları eşleştirme. Çok severim bunu. Çünkü ipuçları bize çok güzel yardımcı oluyor. Hadi hemen bakalım.
What's your favorite pastime? İpuçlarından birisi, bakın kimin sorduğu önemli. Çünkü karşıda burada seni soruyorsa karşısında da senle cevap vermelisin. Yani ben diye söylemelisin. Burada Ayşe'yi soruyorsa bu tarafta da Ayşe ile cevap vermelisin. Yani bu açıdan bizim için ipuçları önemli. What's your favorite pastime? Pastime'ın hobiyle eş anlamlı olduğunu artık biliyorsunuz. Diyor ki favori hobin ne? En sevdiğin hobin ne? Karşıda hobi ismi arayacağım demek. Hemen bakıyorum. Bakın burada hemen bana demiş ki reading a book, listening to music. Direkt cevabı buldum. Geldim diğerine, what's your plan on Friday? Cuma günü planın ne? Bir plan arayacağım değil mi? Yapılacak bir şey. Hemen bakıyorum planla ilgili var mı bir şey? Hemen bakın. Going to, hatırlarsanız be going to gelecekle ilgili planlarımızdan bahsederken kullandığımız yapıydı. I am going to join a party. Partiye katılacağım, planım bu gibi cevapla düşünebiliriz. What do you do, özür dilerim, nereden buldum? How do you come to school? Okula nasıl gelirsin? Yani yürüyerek mi, otobüsle mi, arabayla mı, metrobüsle mi, neyle geliyorsun? Hemen şurada direkt gözüme çarptı. By bus, otobüsle. Would you like to come to my party on Sunday? Bu bir davet cümlesiydi değil mi? Would you like? İster misin olarak çeviriyorduk. Pazar günü partime gelmek ister misin? O da evet isterim ya da hayır istemem gibi bir şey olması lazım. Gördüm. Bakın would'la sormuş. Would da ipucum benim. Yes I would. Evet isterim gibi bir anlamı var. Who else will be at the party? Başka kimler partide olacak? O zaman G ile de bunu eşleştirdim. Where are you going to throw the party? Partiyi nerede düzenleyeceksin? Yer, where diye sorduğu için yer ismi soruyor demek ki. Yer ismine ihtiyacım var. At a green cafe. Kafede yapacakmış. What does your mother do? Annen ne yapar? Yani az önce söylediğim gibi ne iş yapar? Mesleğini soruyor. Hemen meslek gördüm şurada. Teacher. Onunla eşleştirdim. What time are we meeting? What time saati sorarken kullanırdım. Ne zaman buluşacağız diye soruyor. Saati vermiş. Saat akşam 7'de demiş. E ile eşleştirdim. Do you live with your parents? Do ile sorduğuna göre bu bir yes no sorusu, hatırlayın. O zaman cevapta onu aramalıyım. Hemen zaten seçeneklerimde çok da bir şey kalmadı. Yes I do. Do ile sormuş. Do ile cevap vermiş. Demek ki bu cevap bizim için uygun. Why don't we go skating tomorrow morning? Neden yarın sabah kayak kaymaya gitmeye işte neyse kayak yapmaya gitmiyoruz diye bir öneride bulunmuş. Hemen bakıyorum, iki seçeneğim kaldı. İngilizce ve matematik diye cevaplaması herhalde. Üzgünüm yapamam çünkü nasıl kayılacağını bilmiyorum. İpuçları kelimelerimi buldum. O zaman bunu da bununla eşleştirdim. What school subjects do you like most? En çok hangi dersleri seversin? Tabii ki kalp yapalım. English and Maths. Onu da onunla eşleştirmiş oldum. Böyle bir bölümde çıkarsa karşınıza tık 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 cevaplandırabilirsiniz. Evet, böylelikle bizim çalışmamız sona erdi. Kendinize iyi bakın. Sınavlarınızdan çok yüksek not almayı unutmayın.